Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in verdiği hesaptan giriyoruz.
Bu arada arkadaşlar ben de video çekiyorum.
Evet, yanımda kuzenim.
Benim P U B G daha beğenmedim için olması lazım.
Yani babam geldiği zaman akşamları çekeriz.
Senin baban geç.
Bunu da size göndeririz.
Baban saat kaç gibi geliyor?
bir iki gibi ama erken geldikleri de oluyor.
Gece.
Evet.
Kanka ben gece nasıl çekeceğim oğlum?
Ama erken geldikleri de oluyor.
Erken geldiği zaman sen beni ararsın. Ben hemen oradan videoyu başlatırım başlasın. Kanka bu arada bir dakika oldu, girelim hemen gel. Girdin mi sen Brawl Stars'a?
Giremiyorum şu an.
Bakayım ben de.
Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kuzenimin YouTube kanalında aşağıdaki linke koyacağım.
Aynen. Arkadaşlar Black Ejder yani benim kuzenim. Gel bak lan. Oğlum niye davet tabii? Niye davet kabul?
on beş yapmışım. Benim arkadaşlar bu arada ben
Kanka şey oynayalım.
diğer hesabıma da şey Gale al, ay Gale çıktı.
Arkadaşlar yine bildiğiniz gibi işte bütün karakter, bütün kostümler boş. Ama bir daha göstermeye uğraşmayalım. Arkadaşlar kanka savaş topu oynayalım.
Tamam.
Kanka normal Sprout mu, tropik Sprout mu?
İstediğini seç. Kanka şu soyguna bak. Al aşağı oynayalım mı? Takım halinde oynanamaz diyor. Neyse. Yan görevi. Kanka soygun ne değişik.
Kanka o zaman ben Max Max alayım.
Soygun mu oynayalım yoksa arka bahçe mi? Yani savaş topu mu?
Kanka savaş topuna girelim be.
Tamam.
Bu arada karakterler hep değişecek arkadaşlar mesela.
Saçlı
Ben Sprout aldım. Ben değiştireceğim. İstediğimi alacağım. O Sprout aldı. O değişecek, istediğini alacak. Ben Sprout aldım, ona ne aldı? Şimdi sıra bana geçecek. Ben ne istersem alacağım. Mesela karakter olarak Nani alırım herhalde. Galiba. Büyük bir ihtimal. Bu arada niye başlatmıyorum?
Ya bir de şu tekte girse şaşarım.
Aynen. Dostluk maçı mı kursak bilmezse.
Kanka video çekmeyen botlar gol atarken atamaz. Videodayken biz botlar Allah belanı vermesin. Allah Allah dalın beyler. <laughs> Resmen böyle. Çok pis goller atıyorlar. Ama video dışında gol atamıyorlar resmen.
Aynen. Aynen mesela arkadaşlar bir kere Brawl Stars oynayan bir çocuk. Çocuk bir vardı. Bizim takımdan değil, çocuk takımdan değil. Alamadık. Çocuğun sesi bize kadar geldi bak, bu oldu. Bu yaşandı Emir.
Aynen.
Yaşamadım oğlum. O çocuk bir vardı Allah Allah diye bizim telefona sinyal falan geldi.
<laughs> Kanka şu kasmasa her ne aldığımda kasıyor ya.
Değişik şeyler oldu. Bazı krallar bozuldu.
Black Ejder.
Aynen ya.
Güm.
Kanka şarj oynadığımız için bence.
Bence öyle değil. <gasps> Kanka. Kanka gücü.
Oğlum hareket etmiyor benimki.
Kanka gücü. Bak. Topa alanı elini süremez topa. Güm. Gel gel gel.
Oğlum bende internet niye çekmiyor lan?
Küt. Küt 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 küt.
Oğlum internet bende niye çekmiyor acaba?
Bende de çekmiyor kanka. Oha! Gördün mü Bibi'nin balonu ne yaptı?
Aynen. Kanka dur. Evet benim internetim değil.
Ulti atıyorum. Ben atıyorum ulti. Sal demem. Kanka benim ulti gidiyor. Ya. Kastığı için olmadı.
Kanka ultim doldu. Adamları kaleye çek. Kaleye. Adamlar geliyor zaten.
Güm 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 güm.
Adamlar şu an zaten gelsin. Kanka adamları rahat bırak. Ultim var.
Bir de ultiyle gol atıyor.
Tamam. Tamam şimdi hayatta çıkmaz.
Ben duvar arkası.
Evet. Böyle koydum. Kim yaptı onu ya? Mal Crow'sun.
Evet. Aa, Crow bir seviyemiş. Karşıdaki Crow bebe.
Kanka ben Nani alıyorum tamam mı? Burada iş bitiyor. Nani ile ben mükemmel oynuyorum.
Kasmasa ben de iyi oynuyorum da. Kasıyor.
Kanka sen Max alsana.
Mortingen mi alayım, Max mi alayım?
Mort. Şey pardon Mort değil lan. Max.
Max mi? Kanka Mortis'le Max cidden gizemli olmayı hak ediyor.
Leon da efsanevi. Kanka bak önceden bu ef neymiş biliyor musun? Bu eskiden Ender'miş. Sonra Ender'den düşürmüşler. Ne olmuş? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ne lan Ender? Ha efsaneviymiş bu. Ne lan ne? Bu olmuş ne? Ha bak.
Kupa yolu.
İlk. Kanka bak ne biliyor musun? Bak bu eskiden
Bu bence
gizemliymiş de neydi lan? Bu gizemliden şey dönmüş.
efsanevi Ender'e.
Yok efsanevi efsaneviden gizemli sonra bir daha düşürmüşler kupa yolu yaptılar.
Bence bu efsanevi hak ediyor ya.
Aynen abi çok çok iyi yani.
Yıldız gücü işi bitiriyor.
Yani yıldız gücünü gizli bir yere koyacağım. De bir de parlıyor ya kanka o hiç gözükmeyecek. Üf, orada ultini doldur doldur. At ölsünler. Doldur at ölsün. Çok şey olmaz mı lan?
Aynen.
Oğlum bunların da harita değilmiş ki ya. Bu arada ben de kasıyor ya. Kanka bu buraya video çektiğimiz içindir bence.
Tut Mortis.
Oha.
Oha ama attım ben.
Aldım al. Kanka şu an ilgileniyorum ben. Hop kırdım.
Kanka ben geliyorum.
Lan öldüm lan öldüm.
Küt.
Kanka hız varız.
Gel gel gel. Güm. Gel.
Kanka şeyini de kullan.
Oha! Oha lan! Hiç hasar almıyor.
Nani sinirlendirmeyecektiniz lan.
O yıldız gücü çok güzel.
Hadi gel hadi gel. Hadi gelsene lan. Aa vurdum.
Dırr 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 dırr.
Kanka. Lan oğlum çok değiller. Hız bas. Bastır lan.
Hayır, mortiş ateş ateş mortiş mortiş ateş dırr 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 dırr. Oha lan, ultisini öleceğim.
Lan sen nasıl ya adı neymiş adamı zaten X X bile mantık.
Öldürdüm ya, sonunda öldürdüm.
Kanka ultimi bir doldursam var ya.
Dırr.
Ultimle kalenin dibine kadar gideceğim. Orada yıldız gücünü kullanacağım. Bir müzik.
Üf.
Aa. Mekin Mekina. Ultimi doldurmam lazım.
Maxima. Maxima.
Oğlum ultiyi niye dolduramıyoruz Naniyo?
Max. Bir ülke vardı ya. Hop atıyordum.
Oğlum buna niye ultimi dolduramıyorum?
Kanka bak, benimki yürürken ulti dolduruyor. Ultim doldu bak. Kendi kendine.
Ha.
Gün basyon.
Kanka ver bas. Gelişelim.
Kanka. Geber.
Uzatmalara geldik.
Geber. Geber.
Na sayını ve yanışını satın o. Balatı bey ağzını öldük öldük baby. Öldük öldük. Kanka sen meşna almıştın. Adam ultisini kullandı ve öldük. Öldük öldük. Vursana şu adama mal.
<laughs> Çok çok güzel.
Oğlum adam adam alırım dedi öldü ya. Kanka bu arada videoyu bitirmek zorundayım.
Ay.
Benden bu kadar.
Vursana şu adama mal.
Arkadaşlar bir dakika olmuş. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.